Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yirmi üçüncü günde kaldık. Aldatmak. Ayet-i kerime ve meali. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül lil mutaffifin. Ellezîne izektalu alen nâsi yestevfûn. Ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yuhsirûn. Elâ yezunnu ulâike ennehum meb'ûthûn liyevmin azîm. Yevme yekûmun nâsu li rabbil âlemîn. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Fakat kendileri onlara bir şey ölçüp ya da tartıp verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Onlar büyük bir gün, insanların alemlerin Rabbinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini mi sanmıyorlar mı? Alemlerin Rabbinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Mutaffifin bir ve altıncı ayetler. Hadis-i şerif ve manası. Kâle Enes bin Malik kâl li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya büneyye in kaderte en tusbiha ve tumsiye leyse fi kalbike gışşun li ahadin fef'al. Ya büneyye ve zâlike min sünneti ve men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cenneh. Enes bin Malik diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Yavrucuğum, kalbinde herhangi bir kimseye karşı bir aldatma, samimiyetsizlik bulunmadan sabahlamayı ya da akşamlamayı başarabilirsen bunu yap. Yavrucuğum, işte bu benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi yaşarsa beni sevmiş demektir. Kim de beni severse cennette benimle birlikte olur. Tirmizi hadisi. Asr-ı Saadet'ten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı ihtiyaçlarını temin etmek için zaman zaman Medine pazarına gider. Bu vesileyle gelip gidenlerden ve alınıp satılanlardan da haberdar olurdu. Yine bir gün pazarda dolaşırken bir buğday yığını dikkatini çekti. Hububatı satan adamın yanına gelerek buğday yığınına elini daldırdı. Ancak buğdayın altı göründüğü gibi çıkmamış, Efendimizin parmakları ıslanmıştı. Satıcıya ıslaklığın, ıslaklığın sebebini sorduğunda yağmurdan kaynaklandığı cevabını aldı. Bunun üzerine Allah Resulü, öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi? Diyerek ticaret ahlakına dikkatleri çekti. Anlaşılan o ki satıcı kuru ve ıslak olan buğdayı ayırmadan satışa sunmak suretiyle insanları aldatmaktaydı. İnsanları aldatmak ise Peygamberimizin sünnetinden ve yolundan uzaklaşmak demekti. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Müslümanlar arasında aldatma olamaz. Bizi aldatan bizden değildir. Darimi hadisi.
Hissemize düşenler. Ticaretle insanları aldatmak, ölçü ve tartıda hile yapmak ve malın kusurunu gizlemek büyük bir günahtır. İnsan hayatın her alanda diğer insanlar karşı samimi ve dürüst olmalı, hile ve aldatmaya meyletmemelidir. Aldatma ve hilekarlık kardeşlik bağlarını zayıflatır ve toplumdaki güven duygusunu zedeler. İnsan başkalarını aldatmadığı gibi başkalarının kendisini aldatmasına da müsaade etmemelidir.